Şunun güzelliğine bakar mısın?
Evet, hemen önce ne yapıyoruz? Makarnalarımızı haşlamaya bırakıyoruz. Tavamız kızması için ocağın üstüne alıyorum. Tavam kızarken bu sırada da kaynamış olan suya fettuccine makarnalarımı ekliyorum.
Tavamız kızdı. Tavukları birden atmıyoruz. Birbirlerinin üzerine gelmeyecek şekilde teker teker rengi dönmeye başlayan tavuklarımızı alt üst ediyoruz hemen. Kızarmaya devam ederken baharatlarımızı ekliyoruz. Sotelemeye başlıyoruz. Tavamızın dibini sıyırıyoruz. O lezzet var ya, tavaya yapıştı. Yarım su bardağı kremamızı da ekliyoruz. Gördüğünüz gibi akışkan bir kıvam aldı peynirin de etkisiyle ve sosla buluşturuyoruz.
O zaman tadıma geçelim. Bu tarifi mutlaka deneyin. Bir daha restorandakileri beğenmeyeceksiniz. O kadar iddialı bir tarif.